Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere ne yapacağım? Keşkek yapacağım. Buğdayımı koydum, haşladım, tavuklarımı da koydum içine. Tavuk suyuyla beraber, tavuğuyla bir de, birlikte haşladım. Ee, şimdi tekrar kaynamaya koyacağım. Yağını atacağım, tereyağını atacağım, tekrar kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şu an keşkeğim oldu. Blender'dan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi artık birazcık sesine rahatsız olacaksınız ama olsun. Arkadaşlar ben bu keşkeğimi ee, Çerkez kızım, arkadaşım var. Kızımız var daha doğrusu. Ee, çok seviyormuş. Benden rica etti, abla yapar mısın diye. Ben de dedim ki senin için mutlaka yapacağım ablacığım. Ve bu keşkeğimi Çerkez kızım için yaptım, Zeynep'im için. Ayrıca onun için de yiyeceğim. Üç tabak ye abla dedi. Yemem de ama onun için yiyeceğim. Keşkek fazla dayanıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Benim için de renklendiği korkuyorum. Neyse. Yetiştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Şu an e, keşkeğim gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar keşkeğimin sosunu yapıyorum. Bir yemek kaşığı salça koydum, tereyağı koydum, sıvı yağ koydum ve karabiber, kimyon baharatlarımı ekledim.
Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle geçeyim. Işık olmuyor şey. Önüne geliyorum ışığın. Gördüğünüz gibi bakın keşkeğime ne kadar da güzel oldu arkadaşlar, bakın. Şimdi e, ona sosunu atacağım. Ayrıyeten şöyle yanında olmazsa olmaz acı biberimiz şöyle arkadaşlar. Ben bunu keşkeği böyle severim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi keşkeğim harika oldu. Zeynep kızım, bak senin için keşkek yaptım. Nasıl? Beğendin mi? Bak yanında acı biberi de var. Evet bak. Arkadaşlar bugün de videomun sonuna geldim. Yepyeni başka bir videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Her gün yepyeni bir videolarımla olacaksınız. Evet arkadaşlar, şöyle yakından da göstereyim. Aynen böyle. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bay bay. Ee, beğendiyseniz beğeni atmayı, bildirimlerinizi açmayı, zil sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Şimdi buradan canlı yayınıma geçeceğim. Ee, videomu sonlandırmak e, zorundayım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.